30.
Ancak saat kaçta çıkabildik?
Saat 8:40.
8:40.
30 Ağustos nedeniyle.
6'da 40, 6'da çıkma planları yapıp 8:40'da çıkmak da büyük başarı mı oldu?
Evet. Büyük başarı.
<laughs> Geç kaldık. Eray.
Kahvelerimizi aldık.
Aynen.
Bursa'dayız. Balıkesir'e doğru gidiyoruz. Saatler 11:12.
11-12.
Eray, ne yapıyorsun arkada?
Tabii ki de Brawl Stars'ta boss oynuyorum.
Bah.
Boss oynuyor kendisi.
O zaman hoşça kalın. Ulaştık. Saat 7.
Çok önemli bir şey.
Nasılsınız?
Akşam yemeğimizi yedik, doyduk mu?
Akşam yemeğimizi yedik. Şimdi birazdan bir yürüyüşe çıkacağız.
Ama niye film kapalı?
Neredeyiz? Assos'tayız. Hangi kamptayız? Aylin kamptayız.
Eray,
Evet.
Gülcemal'ini görelim.
Eray ne yapıyor?
Eray kitap okumadan önceki oyununu oynuyor.
Kitap okumadan önce bir oyununu kontrol ediyor.
Aa, onlar hiç okumadı ki bana ödül.
Hangi kitabın peki? Ne kitabı okuyorsun?
Kaka.
Şu an hangi kitaptasın Eray?
Çöpten hazine.
Çöpten Hazine.
Kendisi burada. Kitabı gösterelim.
Vay.
Çöpten hazineye geçti.
Bravo oğlum.
Biz de yeni kitaplarımıza başlayacağız.
45. sayfadayım. 20 sayfa var.
Oo, azaltmışsın, bitiriyorsun.
İyi bakalım.
Sen daha bir şeysin. Önde gidiyorsun bayağı.
Yorgunuz.
Yol yaptık bugün bayağı.
Kendini söyleme.
İyiyiz yani. Çok da yorgun sayılmayız.
Siz değil misiniz yorgun?
Çok yorgun sayılmayız. Değil mi Eren? Yürüyüş yapacağız daha.
Günaydın. Aylin Kamp'ta ilk sabahımız. Deniz çok güzel görünüyor. Denize bakalım. Günaydın. İskelemiz de var. Burası bir çıkmaz yol üzerinde. Tesislerin sayısı da belli miktarda olduğu için açıkçası çok kalabalık olmuyor. Yine de gün içinde araçların giriş çıkışları oluyor. Ayvacık sapağından sonra yol çok dar. Dolayısıyla hani araçla zor olmuyor fakat karavanla zor oluyor çünkü kenarlarda çöp tenekeleri, trafik levhaları oluyor. Geçerken çok zorlanıyorsunuz. Bir de trafik sıkışık olursa eğer ki akşamları şehre dönüşler oluyor. Burada plajlar var, kampingler var. Öyle olunca kullanım, geçiş zor oluyor. 15-20 kilometre kadar geldik. Burası Kadırga Koyu'nun kenarında bir yerde Aylin Camping. Sabah sessizliği. Çok güzel. Yürüyüşümüzü de yapmış oluruz. Tesisler var. Restoran. Plajı da var aynı zamanda. İskelesi var. Ücretli diye tabelası da var.
Eray girecek misin suya?
Şuradan yüzeceğim, ben gideceğim şuraya kadar.
Tutunacak yer buldum, gireceğim.
Şurası tam böyle benim boyummuş. Yani boymuş böyle. Arkası oralar da öyleymiş.
Nerede böyle?
Eski kahve kutunun içinde herhalde.
Yeni açtım kahve veremiyorum.
Hayır canım. Kahve var eski.
Eski kahve kahve.
Hadi.
Yüz gel sen denizden.
Öğrenecektik.
Yüzüp gelebilirsin denizden. Kahvaltına edip tekrar yüzebilirsin.
Gireceğim. Çok
Öyle imkanlarım mevcut.
hayranın gerçek adı ne?
Hoş geldiniz.
Eray.
Özel sizi buraya koyduk.
Hoş bulduk. Oo.
Deniz istediğiniz için. Masaya da.
Hayranın gerçek adı Eray. Anneme de sor.
Eray, Eray. Eray'a lavaş da verebiliriz.
Onunla benim isim benzerliğim olduğu için ben de ünlüyüm. Ama onun gibi oynamıyorum.
Oh, kahvaltımızı bugün de yaptık çok şükür.
Karnımızı doyurduk. Eşyalarımızı topladıktan sonra.
Valla küfürleri güzel söylüyor. Mete dedi dedim göstermeden. Birkaç küfür türü var.
Tamam da göstermeden onu anlayamazsın. Göstermiş ben anlarım.
Göstermedi.
Tamam, gösterme.
Mete küfür eden de.
Şuraya bak. Akşam yürüyüşündeyiz. Neydi burası?
Sana gölgem vuruyor.
Kadırga Koyu'nun komşusu.
Ya bir.
Burası Assos.
Açıkta bir kafa.
Ama değil mi? Araba açmadı, kuramadı. Boş babasıyla annesini.
Dönüş yoluna giriyoruz.
Dar yollardan geçeceğiz.
Karşıdan araba geliyor. Bekleyeyim mi?
Geliyor mu? Nereden anladın? Göremedim. Şey mi koyayım?
Ayvacık'tan 15 kilometre dar yollardan geçtikten sonra ana yola çıktık. Tatilin değerlendirmesini yap. Neydi, nasıldı, neyi en çok sevdin, ne en kötüydü?
En kötü bozuktu.
Hı. Ne bozuldu?
Bozuktu.
Ama ne bozuldu?
Bozuk. Nugget.
Ha evet. O nugget aldık bir tane.
Ha. Ya nugget demek ki bozuk değildi oğlum. Hastanelik olmadığımıza göre.
Nugget aldık bir tane. Ekşi çıktı. Zehirleneceğiz diye korktuk.
Ekşi çıktı.
O kötüydü evet. Bir şey oldu. Korktuk.
Köpeklere ziyafet oldu.
Köpeklere verdik ama korktuk.
Bir de en sevdiğim şey de deniz.
Yuttuk çünkü çiğnedik.
Denizde neyse deniz. İskeleden mi atladın yani? Deniz hep görüyorsun zaten.
Evet.
Neresi güzeldi denizin ya?
İskeleden atlamak.
Tertemizdi. Çok güzeldi deniz ya. Deniz güzeldi.
İskeleden atlaması güzeldi.
İskeleden atladı Eray.
İyi o zaman.
Yüzdü, yüzdü, yüzdü.
Ve nefret ettiğim şey de pis kokmak.
Ne?
Pis kokmak mı?
Pis kokmak. Neresi pis kokuyordu?
Allah'ım.
Lağım diye yoktu ki oğlum.
Aa, bizim orada yoktu lağım kokusu ama nereden aldın lağım kokusu?
Ne?
O zaman 5 saatlik yolumuz var.
Hayır. Aç bakalım kaç dakikalık çıkacak. Ben diyorum ki 3 saat 76 dakika.
Pardon, 4 saatlik.
76.
4 saat 9 dakika diyor.
<laughs> Bak topladı 3 saat 76 dakika diyor. 4 saat 16.
O zaman gidiyorum ben. Yemek molası. Evet, ne yediniz?
Ben kavurma dürüm yedim.
Kavurma dürüm. Eray sen?
Ton balıklı.
Ton balıklı dürüm.
Sen ne yedin?
Ben de aynısını.
Lipton Ice Tea.
Yaşasın.
Baba da ton balıklı sandviç.
Karavanımız da duruyor burada.
Lipton Ice Tea içiyor.
Güzel yer burası. Karesi Belediyesi'nde mola verdik.
Balıkesir Karesi Belediyesi'nde mola verdik. Burada bir ayak var. Kimin ayağı bu? Kocaman bir ayak çıktı burada.
Akşam yemeğimizi de karavanın kenarında yemiş olduk.
Hani küçük var ya. Bak küçük bir metre bile değil.
Yemeğimizi de yedik, tatlımızı da yedik.
Mis gibi tatlımızı da yedik, evet.
Yolumuza çıktık şimdi. Eray Bey de bir kestirirse, uyursa uzun bir yol alırız.
Starbucks'ta yiyemem şimdi, içemem.
Starbucks şimdi hemen yok zaten Starbucks.
Susurluk'ta anca var.
Burada vardır işte.
Burada yoktur ya Starbucks. Bakayım varmış ama şimdi
Bak var nasıl ya, helal olsun bak.
Balıkesir varmış Rozet'te.
Balıkesir bile helal olsun, işini biliyor ya.
Evet.
Bilmiyorsunuz.
Balıkesir köftesi ekmek arası diye bir yer varmış. Balıkesir köftesi meşhur. Balıkesir eti meşhur zaten.
E niye yemedik o zaman?
Köftesi. Bir dahakine artık Balıkesir köftesi yeriz. Unutmayalım orayı da.
Baba kaç oradan. Elektrikli balık saldırısı var.
Daha iyi oğlum, elektrik lazım bize.
Gidin buradan. Yemek yiyin. Balık mı? Çok elektrikli. Ölebilir.
Onlar elektrikli balık değil. Onlar küçük yavru balıklar. Sen oraya bir atlasan dağılıyorlar. Gidiyorlar başka yere. Korkuyorlar.
Onlar elektrikli balık. Yavrum.
Biraz daha kafanı önce kafanı sokmaktan çekiniyorum. Kafanı.